Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından düzenlenen Çam Balı Çalıştayı Bodrum'da başlarken üç gün sürecek çalıştayda yeni üretim modelleri tartışılacak. Çalıştay'a Muğla Valisi Orhan Tavlı, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, AK Parti Muğla Milletvekili Mehmet Yavuz Demir, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Ziya Yağcı, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Artay Yağcı, on yedi üniversiteden akademisyenlerle arı üretici birlikleri temsilcileri katıldı. Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak, çam balı deyince akla Muğla'nın geldiğini ifade ederek, dünyada çam balı üretiminin en önemli ülkesi Türkiye. Dünyadaki çam balının yüzde doksanı Türkiye'de üretiliyor. Yaz aylarında Muğla'da çıkan yangınların da çam balı üretimini olumsuz yönde etkilediğine vurgu yapan Saylak, bundan sonra arıcılığı desteklemeye devam edeceğiz. Burada üç gün boyunca oturacağız ve yeni bir yönetim modelini tartışacağız. Bir çam balı stratejisi oluşturmak zorundayız ve bunun yapısını kurmakla yükümlüyüz diye konuştu.